Kaç zamandır yüzüm tıraşlı Gözlerim şafak bekledim Uzarken ellerim kulağım kirişte Ölüm özledim anne Yaşamak isterken delice Ah verebilseydim keşke Yüreği avcunda koşan her bir anneye Tepeden tırnağı ola Ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan Düşlerimle sınırsız Diretmişliğimle genç Şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma Usulca verdi yanağımda tomurcuk Pir Sultan'ı düşün anne Şeyh Bedrettin'i Börklü Ceytorla Kemal'i İnsanları düşün anne Düşün ki yüreğin sallansın Düşün ki o an güzel günlerin anan Mutlu bir Yusufçuk havalansın Yani benim güzel annem Alaşafan'da ülkemin Yıldız Şurmak varken Oturup yıldızlar içinde Kendi vurup kanımı içtim Ne garip duygu şu ölmek Köptüğüm kızlar geliyor aklıma Bir açıklaması vardır elbet Giderken dar ağacına Geride masa üstünde Boynu büküp kaldı kağıt kalem Başla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne Bayram kartlarının tutsaklığından aşırıp bayramı Sedef katmalı bir kutu içinde Vermek isterdim çocukların ellerine Sonra, sonra benim güzel annem Damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza Gecenin kıyısında durmuşum Kefenin cebi yok Koynuma yıldız doldurmuşum Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem. Bir çiçeği düşünürken öpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek. Ya da mektup beklemek gözleri yatır bıraklara. Ölmek ne verip şey anne? Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla Şaşkın umutlu şiirler yazamayacağım Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım Baba olamayacağım örneğin Toprak olmak ne garip şey anne Ölmek ne garip şey anne Uçurumlar ki sende büyür Dağdır ki sende göçer Ben bayrak derim çiçek derim Çam diplerini açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim. Kavga benim, aşk, aşk benim. Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne bir sabah. Acını süpürmek için açtın da kapıyı. Adı başka, sesi başka. Nice yaşatım koynunda çiçekler. Çiçekler içinde bir ülke getirirler.